Yakup, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin Şükran?
Sen şimdi annenin kim olduğunu merak ediyordun ya.
Evet Şükran.
Hani sormuştun ve cevabını alamamıştın ya.
Ne diyorsun Şükran?
Ben annenin kim olduğunu öğrendim Yakup.
Ne? Ne diyorsun?
Senin annen Saadet Hanım Yakup.
Hangi Saadet Hanım? Yani Maksut benim.
Kardeşsiniz. Maksut senin kardeşin. Saadet Hanım senin annen Yakup.
Sen delirdin mi Şükran?
Delirmedim. Kıymet Hanım biliyor her şeyi. Saadet Hanım senin annen Yakup.
Evden kaçmış demek. Ha. İstanbul'da mı şimdi? Ha, ha. Ha. Ha, bir, bir dakika. E, adı ne demiştin kızın? Melek. Tamam. Ta- anladım, anladım. Çok sağ ol Zehra. Ha, kocana selamlarımı ilet, olur mu? Ta-
Kiminle konuşuyorsun anne?
Halan, halan epeydir arayıp sorduğumuz yoktu Bediye'yi.
Nasılmış? İyi miymiş?
Ha, iyi, iyi, iyi.
İyi etmişsin halamı aramak. Aman anne, sakın mektup işini söylemeseydin.
Yok canım, söyler miyim? Yüreğine iner kadıncağızın.
Tabii canım, bir de o üzülmesin şimdi.
Neyse ben bir mutfağa bakayım. Kızlara yaprak sarın dedim, şimdi lakırdıya dalarlar gene vır vır. Kızım, neredesiniz siz Allah aşkına? Çekip gitmişsiniz.
Sorma anne. Yakup pek fena.
Biliyor mu yoksa onursuzu?
Yok, bir şey öğrenmedi. Allah korusun.
Ha, e, derdi ne peki?
Anne, Yakup yine kumar oynamış.
Ah Yakup, ah kurtulamadı gitti şu beladan.
Allah, ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen hiç merak etme. Ben öderim borcunu. Kahramana duyurmadan kapatıveririz.
Ay gerçekten mi? Yakup çok sevinecek. Yani parasından değil. Ee, sen ona asıl yardım ettin diye çok mutlu olacak.
Tabii edeceğim canım. O benim evladım. Elbette sahip çıkacağım. O Saadet'e pabuç bırakır mıyım hiç? Bak, yalnız bir daha oynarsa külahları değişiriz. O da ayrı mesele.
Tamam tamam ben konuşacağım iyice.
Sana asıl ne diyeceğim ben? Kızın izini buldum, izini.
Hangi kızın?
Hangi kızını var mı canım? Saadet'in kızının izini buldum diyorum işte.
Ha, ay benim aklım Yakup'a gitti, anlamadın. E, neredeymiş peki kız? Hatay'da mıymış?
Anası gibi eksik etek çıktı kız. İstanbul'a kaçmış.
Allah Allah, neden acaba?
Niyeyse niye, bize ne? Saadet peşine düşmüştür zaten. Vardır bir karın ağrıları. Şimdi ben diyorum ki bu kızı kaçırtalım Hatay'a.
Ne? Kaçırtalım mı?
Kaçırtalım. Saadet nasıl olsa peşine düşer gider buradan. Biz de icabına bakarız, ne gerekiyorsa onu yaparız. Deriz ki Ziya'ya konuşursan, Yakup'a yanaşırsan kızını bir daha göremezsin deriz. Nasıl?
Ya anne şimdi düşününce çok tehlikeli bu iş. Benim hiç kafama yatmadı.
Niye yatmıyor kafana? Allah Allah. Kızını derdest edelim de görsün bakalım Saadet Hanım bizimle uğraşmak ne demekmiş. Bir de utanmadan evime mektuplar gönderiyor, ocağımı ateşe veriyor. Yok öyle ya ama, yok.
Yani anne haklısın ama ben senin başın yanar diye korkuyorum. Hemen dikkat çekersin. Kadın zaten sana saldırmaya yer arıyor.
Şükran, bu kadının bir an evvel buradan defolup gitmesi lazım. O kadar.
Anne bak şimdi sen sinirlisin tabii. Ama ben bir yol bulacağım. Hiçbir şekilde oyunu senin bozduğun anlaşılmamalı. Bu kadının sağ solu belli olmaz.
Orasını doğru dedin. Hayır, kadının ne yapacağı belli olmaz. Kindar iblis.
Öyle vallahi.
E sen ne yapacaksın peki?
Sen şimdi bu melekle ilgili ne öğrenebilirsen öğren. Ben düşüneceğim bir şeyler, merak etme.
Sağ ol Şükran. Sağ ol.
Ne varsa bende var değil mi anne? Senin esas kıymetlinim de yeni farkına vardın.
Bugüne kadar hoş tutamadım seni. Mahcubum sana karşı.
Olsun anneciğim, geçmişi boş ver. Bundan sonra gönlümü hoş tutmaya söz verdin ya, bu bana yeter.
Neyse şu kadını bir arayayım da öğrensin bakalım ivilini çivilini.
Tamam, senden haber bekliyorum.
Aptal.